Kızlar, bu Noel Baba hangi ilimizden çıkmıştır bir söylenişe göre?
Nevşehir.
Nevşehir mi?
Evet.
Yok ya, olmuyor.
Kesin çekim yapıyorsunuz değil mi?
Ne?
Çekim falan var.
Ne çekimi ya?
Evet, şu an evet. Bence vardır.
Ha? Neresi olabilir?
Bilmiyoruz abi, bilmiyoruz. Sen niye birine bunu soruyorsun ki? Kim sokakta gördü birine?
Akşehir o zaman.
Akşehir. O Nasrettin Hoca ya.
Peki bir şey soracağım. Şu kamera niye var?
Ne bileyim ben.
Evet o zaman o ne oluyor?
İyi o zaman el sallayın. Ha, ha. El sallayın.
Neyi çekim bu?
Orada salla, orada.
Neyi çekim bu?
En uzun kıyı şeridimiz hangi bölgemizdedir?
En uzun kıyı şeridi neresi? Karadeniz'de.
Karadeniz mi?
Ege, Ege.
Ha, o zaman al.
Ne bu ya? Ya alma, sen de alma.
Al.
Ne bu ya? Ne bu?
Hayırlı olsun.
Allah Allah.
Hijyen ve sağlık her şeyden önce gelir. Bakalım İsmail'in standartlarına göre kurbanımızın yemek yediği yer yeterince sağlıklı mı? Müfettişimiz İsmail bu sorunun yanıtını ararken kurbanını Tonga'ya düşürebilecek mi?
Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum. Memur Fazıl Bayındır. Efendim şimdi tabii olağan rutinler dahilinde Sağlık Bakanlığı'na mensup birçok restoranda böyle müşterilere anket yapıyoruz.
Çok güzel. Benim bu uygulamalardan haberim yoktu bir vatandaş olarak. Gerçekten mutlu oldum.
Biraz zamanınızı alacağız ama
Estağfurullah. Buyurun. Rica ederim.
Kusura bakmayın. Buraya ilk gelişiniz mi?
İlk defa geliyorum, evet.
İlk defa geliyor. Yazıyorsun değil mi sen de?
Yazıyorum.
Günde kaç defa yemek yirsiniz?
Yani 3 ana öğünümü aksatmamaya çalışıyorum ama arada sırada ara öğünlerde alıyorum.
Evet. Peki buranın yemeklerinden memnun musun?
Valla ilk defa geldim. Şu anda önüme konan yemekten memnunum. Yani hiçbir sorun yok. Gayet lezzetli.
Evet. Peki bu et ve et ürünleri yemeyene ne deniyordu?
Yemeyene vejetaryen deniyor.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla.
Şu anda yediğiniz şey nedir peki beyefendi?
Salata yiyorum. Bildiğiniz salata.
Salata.
Evet.
Peki şu anda çift görme, mide bulantısı, ikilem, baş ağrısı gibi bir şeyler hissediyor musun?
Yok canım, yok canım, hiç öyle şeyler yok. Neden olsun ki, bir sebep mi var şu anda?
Tamam işte hiçbir şey yok, hadi gidelim.
Ya.
Bir saniye. Nereye gidiyorsun?
Hiçbir şey yok işte adamın, gidelim artık.
Anket bitti mi? Anket bitti mi? Yıldız.
Ama tartışmayın canım yani. Değmez yani.
Kusura bakmayın, size rahatsız ediyoruz.
Rica ederim, ne demek? Rica ederim, ne demek? Ne demek?
Ben şimdi bir... Yani sen rahatsız oluyorsan gidebilirsin. Yani istiyorsan. Al işte. Ya illa git dediysek gitme yani.
Niye kızdı hanımefendi? Birdenbire?
Çünkü yani birazcık sebat etmiyor. Hem diyor ben işi öğreneceğim diyor. İşte zengin çocuğu ne yapacaksın?
Ya sonuçta bir anket için gelmişsiniz buraya.
Doymuş. Doymuş. Paraya doymuş. Ne yapacak? Tabii ki böyle sallayacak bilmem.
Yok, yine de ön yargılı olmamak lazım. Bir sebebi vardır ama yani.
İşini düzgün yapacaksın. Bak benim gibi.
Muhakkak tabii. Her alanda öyle. Her alanda öyle.
Benim gibi işini düzgün yapacaksın. Böyle.
Siz bayağı titizsiniz.
Şimdi o salatanızdan bir numune alma durumundayım.
Pardon. Neden benim salatamı seçtiniz? Özür dilerim. Hayır, hayır, ben neden benim salatamı seçtiniz?
Lütfen bir saniye. Ama yardımcı olacağım diyorsunuz hem de.
Oraya. Yardımcı ben sorular için olacağım dedim. Yani salat için demedim.
Tamam işte yardımcı olmak demek odur. Ben bakacağım.
Pardon, ben garsonu çağırayım. Garson, gelebilir misiniz?
Bir dakika, belki içinde bir şey var onun. Bir saniye.
Hayır bir dakika beyefendi, neden benim yemeğimi...
Yemeyin, yemeyin onu. Bir saniye.
Hayır bir dakika, ne münasebet? Garson gelir misiniz bir saniye lütfen? Kim ilgileniyor burayla?
Lütfen.
Siz böyle bir hakkınız yok.
Domatese bak, görüyor musun? Bu düzgün bir kırmızı değil.
Allah Allah, çattık ya. Yok mu burayla ilgili kimse lütfen?
Biraz burada biraz magenta var, birazcık sarı var.
Allah Allah.
Şimdi bu domates böyle normal bir domates mi sence?
Gel. Ya.
Canım buyur. Biz şimdi biliyorsun bugün bizim randevumuz vardı.
Evet efendim.
O randevu doğrultusunda anket yapacaktık. Beyefendi onu anlamamış. Onun için sizi çağırıyor ki beni kapı dışarı atasınız diye.
Kendisi anket için geldi.
O zaman müşterimiz rahatsız oluyorsa çıkarabiliriz.
Tamam hadi. Siz gidebilirsiniz.
Peki tamam. Bir anketini yapsın o zaman, ondan sonra şey yap.
Teşekkürler.
Tamam.
Teşekkürler. Ben görevimi yapacağım, merak etme. Şimdi bu ağzı kilitli torbalar çok önemli.
Çok önemli. O sizin dediğiniz hani o olaylarda, cinayetlerde falan bulguları elde etmek için koyduğunuz torbalara benziyor bu. O kadar titizsiniz.
Efendim Sağlık Bakanlığıyız biz, abartmayalım.
Tabii tabii tabii. Tabii olacak tabii.
Lütfen. Biz sizin için uğraşıyoruz burada.
Muhakkak tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi söylediğim cümleyi tekrar eder misiniz?
Buyurun.
Benimle birlikte.
Peki.
Bu sağlık için önemli.
Peki.
Çatalca'da topal çoban, çatal sapar satar çoban. Topal, top.
Ya çok uzun bir cümle oldu. Başka bir şey şekle geçemez miyiz madde?
Ama yalnız şey yani, o sizin Türkçeniz çok düzgün geldi bana. Sizde şey çok iyi, hani derler ya konuşma gücü, anlatım gücü bilmem ona ne derler?
Diksiyon diyorlar.
Ha, evet o çok sizde güzel, kuvvetli yani o.
Yani diksiyonumun iyi olduğunu söyleyen birkaç kişi oldu.
Evet, peki şimdi sizi bir ayağa alabilir miyim?
Evet. Estağfurullah.
Sizi ayağa almak istiyorum.
Peki.
İleri 3 adım atacaksınız.
Yürüme testi gibi bir şey olur.
Evet. İleri 3 adım atıp çatal topan, çatalcada sapan diyeceksiniz. Sapan.
Ama bunu arkada tutmak çok zor bir cümle. Yani bu mümkün değil beyefendi.
İşte bunu tutabiliyorsanız, beyefendi, bunu tutabiliyorsanız sağlıklısınız demektir.
Yani bunu bırakın üç adım atma da bırakın oturma.
Yemekler sağlıklı demektir.
Bu adımları atmak zorundayım. Oturarak yapamaz mıyız bunu?
Tamam beyefendi, oturun. Oturun, anlaşıldı, tamam. Anlaşıldı. Şimdi bu bizim tabii normal cümlede okumaktansa böyle halk arasında hani derler ya hani dal sarkar, kartal kalkar, bunlara ne deniyordu böyle hani?
Tekerleme.
Ha, öyle tabii önemli şeyler.
Evet.
Bunları hiç unutmamamız, unutturmamamız gerekiyor. Önemli bir o kültür bunlar.
Hı hı.
Ya başka bir sürü yer gezeceğim. O yani siz de rahatsız ediyoruz.
Muhakkak sizin için de zor, bizim için de zor yani.
Kusura bakmayın hani.
Estağfurullah, yani bir an önce bitirirseniz daha sevinirim yani.
Yani biz geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz.
Hayır.
Ayaklarımıza kara sular iniyor.
Yani ben de bir iş adamıyım, işime döneceğim.
Bu hani evet, seyahatnameyi yazan bir eski Türk düşünürü vardı hani.
O yüzden beyefendi, ben işime döneceğim. Lütfen.
Neydi onun adı?
Evliya Çelebi.
Heh, onun gibiyim ya, onun gibi.
Evet.
Gerçekten elimde de sanki seyahatname yazıyor gibiyim yani öyle.
Beyefendi rica etsem yemeğimi de bitirmek üzereyim. Yani birkaç soru kaldı diyorsunuz. Bitirseniz ben de işime de toplantıya gideceğim ben de.
Şimdi tabii Evliya Çelebi demişken de şeyde...
Beyefendi Evliya Çelebi'yi bırakın, ben toplantıya gideceğim. Size nasıl kesmek değil ama ben toplantıya gideceğim.
Lütfen lafımı kesmeyin.
Benim işim var.
Onun zamanında Hezarfen Ahmet Çelebi vardı.
Ben size izin lütfen. Lütfen bitirelim lütfen bitirelim.
Bir kuleden atlamıştı.
Hezarfen Ahmet Çelebi ile uğraşamam beyefendi. Ben toplantıya gidiyorum.
Kuleden atlamıştı. Hangi kuleydi o?
Beyefendi ben toplantıya gidiyorum. Kusura bakmayın.
O kule hangisiydi?
Kusura bakmayın. Ben size...
Tamam oturun lütfen. Lütfen oturun. Şey yapmayın. Ben şimdi anketinizi bitirmek üzereyim.
Lütfen rica ediyorum.
Yıldızcığım! Yıldız! Gel hop gel canım. Hop gel canım. Evet. Ayarladın mı canım? Hallettin mi? Evet. Şimdi biz gene siz siz olun. Şu parayı alın.
Pardon, ne parası bu?
Şu parayı alın da burada rahatsızlanırsanız falan doktora gidersiniz. Bunu şey yapın.
Özür dilerim beyefendi, ben kimseden para almadım bugüne kadar.
Bunu alın da siz şey yapın.
Hayır ne münasebet, ben kimseden para almadım beyefendi.
Hastaneye bir check-up yaptır, bir şey yap.
Beyefendi check-up'ı ben kendi paramla yaptırırım lütfen.
Lütfen, lütfen.
Anketinizi bitirdiniz mi beyefendi?
Ben size tam 5 tane soru sordum.
Lütfen alın.
Bunların tam 4 tanesini bildiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Tonga'ya düştünüz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Devam et Yıldız'cığım, devam. Ne bekliyorsun? Devam et.
Allah Allah. Garson bey nedir bu ya? Allah Allah hiç... Yapmayın Allah aşkına yani resmen kudurttunuz beni burada yani.